Bir açıklama yaparsan iyi olur. Yoksa polis çağırmak zorunda kalacağım.
Bu şekilde olmaz demek. Eğer beni gerçekten istiyorsan daha fazlasını yapmalısın.
Anne, istersen bunu sonra konuşalım.
Hayır efendim, şimdi konuşacağız.
Ciddisin sen.
Kıskanmak yeni bölümde ne olacak? Yeni bölümde olaylar giderek daha da karmaşık bir hal alacak. Seniha'nın kalbi her geçen gün Nüzhet'e daha çok bağlanıyor. Ancak bu aşk, hem onun hem de çevresindekilerin hayatını derinden etkileyecek. Seniha'nın hislerini gizleyememesi, dengeleri tamamen değiştirecek. Halit ise Mükerrem'e büyük bir sevgi ve bağlılıkla yaklaşmaya devam edecek. Fakat Halit'in bu samimi duyguları karşılıksız kalacak. Çünkü Mükerrem, ona ihanet etmeye hazırlanıyor. Bu ihanet, sadece Halit'in değil, herkesin kaderini değiştirecek büyük bir kırılma noktası olacak. Öte yandan Mükerrem ile Nüzhet'in geçmişte sakladıkları sırlar birer birer açığa çıkacak. Bu sırların ortaya çıkmasıyla birlikte hem ilişkiler hem de dostluklar büyük bir sınav verecek. Nalan ise bu karmaşanın tam ortasında kendi planını devreye sokacak. Yıllardır içten içe beklediği intikamını almak için harekete geçecek. Onun hedefi ise doğrudan Mükerrem olacak. Ancak Nalan'ın intikam planları bununla da sınırlı kalmayacak. Nüzhet'i kendi tarafına çekerek Seniha'dan hesap sormak isteyecek. Böylece hem eski defterler açılacak, hem de karakterler arasında gerilim hiç olmadığı kadar artacak. Aşk, ihanet, intikam ve gizli sırların gölgesinde izleyicileri soluksuz bırakacak bir bölüm geliyor. Daha fazla Kıskanmak dizisi analizi ve yeni bölüm tahminleri için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.